Ya size vücudunuzun kendini temizleme yeteneğine sahip olduğunu söyleseydim, hastalıklarla savaşır ve hatta yaşlanma sürecini geciktirir, pahalı takviyelere veya tedavilere ihtiyaç duymadan. 2016 yılında yeni bir keşif Nobel Tıp Ödülünü kazandı. Hücrelerimizin nasıl kendini temizlediğini ve gençleştiğini açıklayan, potansiyel olarak bizi yaşlanmadan, bunamadan, kanserden ve obeziteden koruyor. Uzmanlar, otofajinin daha uzun ve sağlıklı yaşamanın anahtarı olabileceğini söylüyor. Ve en güzeli, oruç tutarak ve sağlıklı beslenerek doğal yoldan aktive edilebilir. Peki bu nasıl işliyor ve sağlığınızı iyileştirmek için bunu hemen şimdi nasıl kullanabilirsiniz? Sonuna kadar benimle kal ve sana her şeyi basit terimlerle açıklayacağım. Ayrıca otofajiyi aktive edip maksimum fayda elde etmenizi sağlayacak en iyi oruç stratejilerini sunuyoruz. Devam etmeden önce vücudumun iyileştirici gücünü harekete geçirmeye hazırım diyen bir yorum bırakın. Beyninizin bir değişiklik yapmaya karar vermesine yardımcı olun. Hadi başlayalım. Nobel ödüllü keşif Yoshinori Ohsumi, otofaji konusundaki çığır açıcı çalışması nedeniyle 2016 yılında Nobel ödülüne layık görüldü. Hücrelerin parçalanarak kendilerini temizledikleri bir süreç ve eski bileşenlerin geri dönüşümü. Bilim insanları bu olguyu ilk kez 1960'larda gözlemlediler. Ancak Ohsumi'nin maya hücreleriyle yaptığı çalışmalar bunu daha iyi anlamamıza yardımcı oldu. Basit olduğu kadar şaşırtıcı bir şey keşfetti. Hücreler yeterli besin alamadığında hayatta kalabilmek için kendi zarar gören kısımlarını yemeye başlarlar. Bunu yaparken hücrenin eski parçalarını yeni yapı taşlarına dönüştürüyorlar. Bu da hücrenin daha sağlıklı olmasını sağlar. Özellikle kısa süreli oruçlarda veya az kalori tüketildiğinde bu mekanizma daha da kritik hale geliyor. Yiyecek azalınca hücreler enerjiyi içlerinde ararlar. Virüsleri, mikropları ve hasarlı hücre parçalarını parçalarlar. İltihaplanma veya hastalığa neden olabilecek atıkların uzaklaştırılması. Ancak uzun süre aç kalmak organlarınıza zarar verebilir ve hasar verebilir. Otofajiyi güvenli bir şekilde kullanmanın en iyi yöntemi aralıklı oruç tutmaktır. Vücudun ihtiyaç duyduğu besinleri alırken yemek yemeye kısa aralar vermekten oluşan bir aktivitedir. Önceki bir araştırmacıya bir selam, Ohsumi, otofaji üzerine yaptığı çalışmalarla tanınıyor. Ancak bu daha önce 1974 yılında Belçikalı bilim adamı Christian de Duve tarafından yapılmış bir araştırmaya dayanıyordu. De Duve, mikroskobik kesitler olan lizozomları keşfetti.
Atık bertaraf mekanizması olarak görev yapan hücrelerin, bu lizozomlar eski veya hasarlı hücre bölümlerini parçalayan enzimler içerir. Hücrenin kendini temizlemesini ve geri dönüştürmesini sağlar. Vücut orta düzeyde stres yaşadığında, örneğin kısa süreli oruç tutmak veya kalori alımını azaltmak gibi durumlarda lizozomlar daha aktif hale gelir. Hücrelerden atıkları toplayıp enerjiye veya yeni malzemelere dönüştürürler, vücudun daha iyi çalışmasını sağlar. De Duve'nin keşfi o zamanlar daha fazla ilgi görseydi, beslenme ve hastalık önleme anlayışımızı önemli ölçüde değiştirebilirdi. Ancak Ohsumi'nin araştırması bunun ne kadar hayati olduğunu anlamamıza yardımcı oldu. Sağlığı korumak ve yaşlanmayı geciktirmek için otofaji. Otofaji neden oyunun kurallarını değiştiriyor? Bilim insanları otofajiye neden bu kadar ilgi duyuyor? Çünkü hücreler eski veya hasarlı bileşenleri temizlediğinde daha iyi çalışır ve sizi daha sağlıklı tutar. Araştırmalar otofajiyi artırmanın şunları sağlayabileceğini göstermiştir. Birinci, hücreler tehlikeli virüsleri, bakterileri ve hasarlı proteinleri ortadan kaldırarak toksinlerle savaşır, iltihabı ve artrit ve kanser gibi hastalık riskini azaltır. İkinci, yaşam süresini uzatır. Hayvan çalışmaları şunu gösteriyor: artan otofajinin daha uzun bir yaşama yol açtığını, İnsanlarda hücrelerin yaşlanmaya karşı korunmasına yardımcı olur. Üçüncü, beyninizi koruyun. Hasarlı proteinler Parkinson ve Alzheimer gibi hastalıklara yol açabilir. Otofaji daha fazla soruna yol açmadan önce bu toksik proteinlerin ortadan kaldırılmasına yardımcı olur. Dördüncü, kısa oruçlar insülin duyarlılığını iyileştirebilir, yağ yakımını artırabilir ve vücut ağırlığını düzenleyebilir. Beşinci, kolesterol seviyelerini iyileştirir. Bir araştırmaya göre aralıklı oruç kolesterol kontrolünü iyileştirebilir ve kalp hastalığı riskini azaltabilir. Ancak otofaji her derde deva bir ilaç değildir. En iyi sonuçlar dengeli beslenmeyi içeren sağlıklı bir yaşam tarzıyla elde edilir. Sık egzersiz ve yeterli uyku. Beslenme penceresi, açıklayıcı bir kavram. Ohsumi'nin araştırmaları sayesinde insanlar kısıtlamayla ilgili deneyler yapmaya başladılar. Beslenme pencereniz, yani günün ilk ve son öğünü arasındaki zaman dilimi. Daha önce çoğumuz o pencereyi 12 saat veya daha fazla açık tutuyorduk ve sürekli atıştırıyorduk.
Ancak uzmanlar artık bu sürenin 8'e hatta daha da altına indirilmesini öneriyor. Bu yöntem sadece kilo kaybını teşvik etmekle kalmaz ama aynı zamanda yaşlanmayı da geciktiriyor gibi görünüyor ve diyabet, kalp hastalığı ve hatta bunama gibi hastalıkların riskini azaltır. Deneyebileceğiniz çeşitli oruç yöntemleri. Eğer beslenme pencerenizi daraltmak çok zorsa endişelenmeyin. Orucun faydalarından yararlanmaya devam etmek için pek çok yöntem bulunmaktadır. İşte popüler yöntemlerden bazıları. 1. 24 saatlik oruç. Haftada bir gün 24 saat boyunca hiçbir şey yememeyi seçin. Örneğin sabah saat 8'de kahvaltı yaparsanız, Monsieur pazartesi günü bir sonraki öğününüz sabah 8'de olacak. Martı salı. İkinci gün aşırı oruç tutmak, bir gün normal yemek yemeyi, ertesi gün ise kalori alımını yaklaşık 500 ile sınırlamayı içerir. Bu, insülin duyarlılığını artırabilir, kan basıncını düşürebilir ve kolesterolü azaltabilir. 3. Eğer ilk defa oruç tutacaksanız, günde bir öğünü atlayarak başlayın. Vücuda herhangi bir etki yapmadan otofajiyi başlatmanın basit bir yolu. 4. aralıklı oruç, 16/8, 11-12, 1-10-12 tüm öğünleri 8 saatlik 9, 3-1 pencerede yemeği, 8-4, 7-6-5 ve 16 saat oruç tutmayı içerir. Eğer 16 saat çok fazlaysa 14 saate çıkıp zamanla arttırabilirsiniz. 5. su orucu. Haftada bir günü sadece su veya doğal meyve suları tüketmeye ayırın, tatlı tüketmeyin. Kimisi bunu ilkbaharda yapıyor, kimisi de yıl boyu yapıyor. Faydaları ve sınırlamaları. Doktorlar ne diyor? Pek çok doktor kısa süreli oruç tutmanın gerçek faydaları olduğuna inanıyor. Kilo vermenize, iltihabı azaltmanıza, insülin seviyenizi iyileştirmenize yardımcı olabilir ve tip 2 diyabet, Alzheimer ve bazı malignitler gibi hastalıkların riskini en aza indirir. Ancak hatırlanması gereken bazı önemli noktalar var. Otofaji sihirli bir çözüm değildir. Oruç tutmak hastalığın ilerlemesini yavaşlatabilir veya durdurabilir. Ancak her şeyi hemen iyileştirmeyebilir. Mucizevi bir tedavi değil, değerli bir araçtır. Yavaşça başlayın. 4 saatlik bir beslenme aralığına çok hızlı bir şekilde atlamak vücudunuza stres yükleyebilir. Beslenme uzmanları 12 saatlik bir süreyle başlanmasını ve giderek bu sürenin 10 veya 8 saate indirilmesini öneriyor. Yeterli besin alın. Oruç tutmak, temel besin maddelerinden fedakarlık etmek anlamına gelmez. Sağlıklı kalmak için yeterli proteine, vitamine ve minerale ihtiyacınız var. Akşam yemeğini atlayacaksanız, kahvaltı ve öğle yemeğinizin dengeli olmasına dikkat edin.
Nicelikten çok niteliğe önem verin. Oruç, kötü beslenme alışkanlıklarını telafi edemez. Yeme pencereniz içerisinde abur cubur tüketirseniz birçok faydadan mahrum kalırsınız. Doktorlar orucu sıklıkla Darwin'in hayatta kalma teorisine benzetirler. Yiyecek kıtlığı yaşandığında vücut daha verimli hale gelir, atıklar ortadan kaldırılır ve enerji tasarrufu sağlanır. Ancak aşırı oruç tutmak sizi yorgun, güçsüz veya temel besin maddelerinden yoksun bırakabilir. Denge esastır. Şaşırtıcı gerçek. Daha az et, daha fazla otofaji. İşte ilginç bir fikir. Düşündüğünüz kadar hayvansal proteine ihtiyacınız olmayabilir. Otofaji, son kullanma tarihi geçmiş proteinleri geri dönüştürdüğünden daha az et tüketmek vücudunuzun kendini temizleme mekanizmasını iyileştirebilir. Bu tamamen vejetaryen olmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Ancak birkaç gün boyunca etten uzak durun. Haftada birkaç gün vücudunuzun yağları yok etmeye odaklanmasına yardımcı olabilir ve eski hücreleri tehlikeli hale gelmeden önce geri dönüştürüyoruz. Vücuda sürekli hayvansal protein alındığında otofaji nadiren aktive olur. Sisteminizdeki bu artık çöp birikerek kronik hastalık riskinizi artırabilir. Vejetaryen olmayı seçip seçmemeniz fark etmeksizin et tüketiminizi azaltmanız yeterli olacaktır. Hücre yenilenmesini artırmaya yönelik bir adımdır. Orucu denemeye hazır mısınız? İşte işinizi kolaylaştıracak bazı temel yöntemler. Birinci, rahatlayın. 16 saatlik veya tam günlük oruçlara aceleyle girişmekten kaçının. Yeme pencerenizi 1 veya 2 saat kısaltarak veya bir öğün atlayarak başlayın ve sonra yavaş yavaş uyum sağlayın. İkinci, bol su tüketin. Oruç tutarken su tüketimi çok önemlidir. Sıcak su veya bitki çayı sıvı ihtiyacınızı karşılamanıza ve açlık hissini azaltmanıza yardımcı olabilir. Üçüncü, besin değeri yüksek besinler tüketin. Daha kısa öğün aralığı sağlıksız beslenme alışkanlıklarını haklı çıkarmaz. Sebzeler, meyveler gibi besleyici öğünlere odaklanın. Tam tahıllar, baklagiller ve orta miktarda protein. Dördüncü, vücudunuzu dinleyin. Başınız dönüyorsa, güçsüzseniz veya hasta hissediyorsanız oruç tutmak sizin için uygun olmayabilir. Sağlığınız konusunda endişeleriniz varsa bir doktora danışın. Enerji seviyenizi, ruh halinizi ve genel refahınızı izleyin.
Beşinci, tutarlı olun. Oruç, düzenli olarak rejiminizin bir parçası haline geldiğinde en etkili hale gelir. Canınızın çektiği şeyleri azaltmaya, enerji seviyenizi korumaya ve genel sağlığınızı iyileştirmeye yardımcı olur. İster 8 saatlik bir beslenme penceresi, ister haftalık oruç seçin veya ara sıra öğün atlayarak vücudunuzun doğal geri dönüşüm fonksiyonu olan otofajiyi harekete geçiriyorsunuz. Nobel ödüllü bilim insanları bu mekanizmanın iltihabı nasıl azalttığını araştırdılar. Hormonları dengeler ve hastalık riskini azaltır. Beslenme penceresi tekniği yağ kaybetmenize ve kaslarınızı korumanıza yardımcı olabilir ve hücrelerinizin düzgün çalışmasını sağlayın. Oruç tutmak sağlığı iyileştirmek için güçlü bir araç olabilir ve doğru şekilde yapılırsa bol su, yeterli uyku ve iyi planlanmış bir diyetle yaşam beklentisi de artar. Beslenme pencerenizi kapatmayı denemeye istekli misiniz? Eğer daha önce oruç tutmayı veya detoks yapmayı denediyseniz, lütfen deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Bu yazıyı beğendiyseniz lütfen beğenin, arkadaşlarınızla paylaşın ve daha fazla sağlık fikri almak için abone olun.